Öncelikle bu soruya cevap vereceğim ve sizlere de bir şey ispat edeceğim. Değerli kardeşlerim, inanmayan kardeşlerimize söylüyorum buradan. Bu gibi mesajlarla birlikte bu mesajlara inanan ve bu terkiplere inanmayan kimselere Allah Celle Celaluhu'nun öz zatı paki sübhanesinin isminin içinde bulunduğu bir mucizeden bahsedeceğim. Müjdesini almak istediğin bir durumla alakalı müjdesini alacaksın. Öğrenmek istediğin gizli gerçekleri öğrenebileceksin. Gelecekle alakalı sormak istediğin ne varsa Rabbimize sor, cevabını alacaksın. Bir iş hakkında hayır mı şer mi öğrenmek istiyorsun. Falcılara gitmene gerek yok. Bu terkiple öğrenebileceksin. Size bunu kanıtlayacağım. Ve bu gibi yalan söyleyen kardeşlerimize de, kardeşlerimiz diyorum, Müslüman kardeşlerimiz muhtemelen, kim olduğuna da bakmadım. Bu gibi çok fazla mesaj yazıyorlar. Türkiye'de kısa dualar akımını benlikten Allah Celle Celaluhu'na sığınırım. İstihare yaparak en bozuk yerlerde, insanların en bozuk dediği platformlarda paylaşan ve bunu yaygınlaştıran bir kardeşinizim. Daha sonrasında bana TikTokçu hoca, şucu bucu hoca diyenlerin hepsi şu anda TikTok'tan dua servisi yapıyor. Instagram'da, YouTube'da her yerde paylaşıyor da bunlara hiçbir laf etmeyenler gelip bana laf ediyorlar. Bunun sebebi şu. İnsanların girmediği bazı konulara giriyorum. Havasla alakalı. Giriyorum ve bu konulara o hocalar giremiyor. Hoca kardeşlerimiz giremiyor. Onlar da bizim kardeşimiz. Kimseyi kınamıyorum. Buradan bakın, yanlış anlaşılmasın. Benim yapmış olduğum terkiplerle alakalı tek başıma kalıyorum. Tutulan bir video olduğu zaman özellikle bayan kardeşlerimiz bazı platformlarda benim yapmış olduğum terkipleri değiştirerek kendi kanallarında yapay zeka ile paylaşıyorlar. Ve tutmayanlar için de bu şekilde insanlar fazla katılım olmadığı için, mesaj yazılmadığı için güç, kuvvet alarak, çoğalarak bana yapmış olduğum terkiplere laf ediyorlar. Ben bir daha söylüyorum değerli kardeşlerim, bütün girmiş olduğum işlere istihare ile girdim. İnsanların girmeye korktuğu yere ben istihare yaparak girdim ve vallahi billahi tallahi Allah Celle Celaluhu'na ya Rabbi bazı kardeşlerime vesile olmak için giriyorum. Beni bu yolda hayırlısıyla kabul eyle dedim. Bunun gibi bir dua yaptım. Allah rızası için girdim.
Ve istihare bırakacağım yerde de istihare yaptım. Devam etmem hayırlı çıktığı için devam ediyorum. Ben bazı konulara girmeyeceğim. Danışmanlık yapıyorum. Doğru olan şeyleri yapmaya çalışıyorum. Değerli kardeşlerim, öncelikle sizden bir ricam var. Şu ana kadar ki bu terkipleri görenler kimseye anlatmasın demiştim. Ancak sizlerden ricam, yapanlar yoruma yazsınlar. Değerli kardeşlerim, kim yalan söylüyorsa Allah Celle Celaluhu onu burada yalanlasın. Ben doğru söylüyorsam Allah Celle Celaluhu beni doğrular. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bir adamı şikayet ettiler. Bu adamı şikayet ettiklerinde adam için bu ganimetten mal almıyor dediler de adamı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna çıkardıklarında neden ganimetten mal almıyorsun denildiğinde Ya Rabbi ben buramdan bir ok yemek istiyorum. Ya Resulallah, Allahü Teala'ya Ya Rabbi ben buramdan bir ok yemek istiyorum ve şehit olmak istiyorum diye dua ettim dediğinde sen sözünde doğruysan Allah Celle Celaluhu seni doğrular buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve savaş bittiğinde yerde o sahabe-i kiramı gördü de burasından bir ok yemişti. Ben sözümde doğruysam Allah Celle Celaluhu beni doğrular. Burada hiçbir kimseye hiçbir lafım yok. Ben burada şikayet babında değil, bilmeniz gereken bazı gerçeklerle alakalı sizlere bilgiler veriyorum. Bu konuları isteyen alır paylaşır, istemeyen de paylaşmayabilir, bakmayabilir, engelleyebilir. Bunlara hiçbir lafım yok. Şimdi duaya geçeceğim. Bu dua Efendimiz'e Allah Celle Celaluhu'nun öğretmiş olduğu bir duadır. Peygamber Efendimizin de sahabe-i kirama öğretmiş olduğu bir dua ve bize nakille gelmiştir. Suyun hafızası vardır. Müslüman bilim adamları son yüz yılda bulmuşlardır. Yıllar önce su terkipleri yapardım. iki bin on beşten sonraki zamanlarda su terkiplerini yapar atardım, insanlar dalga geçerdi. Ama şimdi ne oldu? Sayıları azaldı. Neden? Çünkü bilim adamları bunu yaptılar ve internete koydular. Milyonlar seyretti. Suyun hafızası vardır. Su hafızası, hafızasına konuştuklarınızı alır. Değerli kardeşlerim. Hatta güzel şey söylersen bunu milyonlarca kez büyüttüğünde güzel surette olur. Yani Allah-u Teala'nın isimlerini söylersen şeytani isimler küfür affedersiniz edilirse o zaman çirkin bir surette olur. Bunların hepsi sosyal medyada mevcuttur. Bakmak isteyenler bakabilir. Sohbet biraz uzadı. Bunun sebebi şu. Benim videolarıma inanmadan ve Araştırmadan değerli kardeşlerim, laf eden kardeşlerimize söylüyorum. Sizler de Müslüman kardeşlerimizsiniz. Bunları yapmayın, fitne fesat çıkarmayın. Yurt dışında birçok kardeşimize ben vesile oluyorum. Ve bu kardeşlerimize nasıl vesile oluyorum? Bu kardeşlerimiz bunları alıyor, yurt dışında komşusuna gönderiyor. Komşusuna gönderiyor. Onlar kendi dillerinde bu terkipleri gönderiyor ve adam Müslüman oluyor. Bu şekilde vesile oluyoruz. Benim zaten amacım, niyetim buydu. Dünyalık danışmanlık yapıyorum. Bazı tabii ki yasal olarak yapmış olduğum danışmanlık harici eğitmenlik veriyorum. E, metafizikle alakalı bazı eğitimler, bununla alakalı bakım, danışmanlık, e, seans ve bakımlarım oluyor. Genelde istihare ile bakım yine yapıyorum. Çünkü ben bu yola inandım ve itikat ettim. Değerli kardeşlerim, aldım ve kabul ettim. Allah Celle Celaluhu bana vefat ettikten sonra bunun mükafatını gösterecek. Ben yalancılardansam zaten bunun cezasını da ben kendim çekeceğim ve göreceğim. Şimdi duayı okuyacağım. Yanınıza bir bardak su bulunduruyorsunuz. İlk başta söylediğim niyetleriniz, hangi niyetiniz varsa yapıyorsunuz ve ilk gece Allah-u Teala'nın izniyle bir kapı açılacak, göreceksiniz. Normal rüya gibi ya da normal rüyaya benzemeyen rüyalar, karışık rüyalar olabilir. Güzel rüya olumlu olduğuna, kötü rüya olumsuz olduğuna delalet ediyor. Ne için yatıyorsanız. Bu bardak suya ben duayı bitirdiğim zaman üstüne peçete kapatıyorsunuz ve akşam yatmadan önce üç defa da içiyorsunuz. Bu terkip yediye kadar yapılıyor. İlk gün görürsünüz, göremezsiniz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci güne kadar yapanlar mutlaka görürler. Bazılarında algı kapanıklığı oluyor. Epifiz gözüyle alakalı sıkıntılar oluyor. Üzerlik tohumu yakılması lazım bu gibi durumlarla. Duaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni estahiruke bi ilmike ve estekdiruke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azim. Fe inneke takdiru ve la akdiru ve ta'lemu ve la a'lemu ve ente allemul guyub. Allahümme in kunte ta'lemu enne hada'l emra hayrun li fi dini ve maaşi ve akıbeti emri acili emri acilihi fasrifu anni vaktur liyel hayra haythu kâne thumme ardini bihi. Amin. Değerli kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz yine yorumlara niye yazmıyorsun, duayı yazmıyorsun? Çoğu da bakıyorum beni takip etmeyen insanlar fitne çıkarmak için yapıyorlar. Bu dua zaten okunuyor. Siz sadece suya dinletiyorsunuz. Değerli kardeşlerim, suya dinletiyorsunuz, üzerine peçeteyle kapatıyorsunuz ve bu kardeşimizin de tekrar söylüyorum. Eğer onun sözü doğruysa Allah onu doğrulasın. Benim sözüm doğruysa beni doğrulasın. Yapanlar ve görenler Allah rızası için yoruma yazsınlar. Hepinize Allahu Teala emanet ediyorum. Tekabbel minna bi hurmeti seyyidina.